Yararından fazla zarar getirdiği zaman o ilaç tehlikeli olur.
Kan sulandırıcı etkisi bulunan aspirinin koronavirüs salgını sürecinde kullanımı arttı. Uzmanlar pıhtılaşmayı önlemek adına kullanılan aspirinin gelişigüzel değil, doktor gözetiminde alınması gerektiğini söylüyor.
Özellikle e, ulusal kanallarda çıkan haberlerde ve gazetelerde, internette çıkan haberlerden sonra e, aspirinin e, bununla ilgili araştırmaları devam ediyor. Ama tabii bununla ilgili haberlerin çıkması bile vatandaşımızın buna ilgi göstermesine yetiyor. Evet, vatandaşlarımızdan gelip soranlar var. E, çocuk aspirin bile soranlar var. E, rastgele kullanmaya başlama hissediyoruz biz. Tabii bu konuda herkesi uyarmak istiyoruz. Kesinlikle aspirin de olsa bile doktor kontrolünde ve doktorun tavsiye ettiği durumlarda. Çünkü bunlar kan tahlillerine göre, çeşitli tetkiklere göre kullanacak ilaçlar. Rastgele <clears throat> ihtiyacın olup olmadığını bilmeden kullanmasınlar. Doktorun tavsiyesinde eczacısını danışarak e, bu ilaçları alabilirler. İhtiyacı olmadan da bunları kullanmasınlar.
Aspirinin kan sulandırıcı özelliği olmasından kaynaklı bu süreçte kullanıldığını belirten Kütahya Eczacılar Odası Başkanı Cahit Ceylan, hekimler tarafından aspirin yerine kan sulandırıcı iğneler tercih edildiğini söyledi.
Son zamanlarda yapılan araştırmalarda kovid on dokuz virüsünün insan vücudunda e, pıhtılaşmaya arttırdığı ortaya çıktığı için e, koraspin, aspirin tür ilaçlar, e, bunlar da kan sulandırıcı ilaçlar olduğu için pıhtıyı önlemek amacıyla zaten daha önce koroner arter rahatsız olan hastalarımızda, yani damar darlığı şikayetiyle gelen hastalarımız zaten bu ilaçları kronik olarak kullanıyorlardı. Kan sulandırıcı özelliğinden dolayı vatandaşlarımız çıkan haberleri de dikkate alarak tercih ediyorlar. Covid on dokuz rahatsızlığından dolayı ta-, kan tahlili yapılan hastalarımızda, özellikle pozitif teşhis konduktan sonra kan tahlili yapılan hastalarımızda kan sulandırıcı iğneler kullanılıyor şu anda. Aspirin tercih edilmiyor hekimlerimiz tarafından.
Kan sulandırıcı iğneler hakkında da konuşan Ceyhan, bu iğnelerin eczanelerde şu anda sınırlı sayıda olduğunu vurguladı.
Kan sulandırıcı iğnelerimiz var piyasada, bunlar kullanılıyor. Ama e, maalesef vatandaşlarımızı yani bu konuda uyarmak isteyelim. Bu iğneler şu anda eczanelerimizde sınırlı stoklarda mevcut. Yani e, vatandaşımıza bu ilaçları ulaştırmakta zorlanıyoruz. Yakın zamanda inşallah e, tekrar üretiminde artış kaydedilirse daha rahat sağlayacağız. E, bir kısım kan sulandırıcı iğnelerden de e, çok yüksek ilaç fiyat farkları çıkıyor. Vatandaşlarımız e, beş kutu ilaç için bile yüz liranın üzerinde ilaç fiyat farkı ödemek zorunda kalıyorlar. Bu da e, Sosyal Güvenlik Kurumu'nun fiyat politikasından kaynaklandığını vatandaşlarımıza belirtelim. E, İnşallah e, piyasaya arzı arttığı zaman bu yokluk da ortadan kalkar. Biz de rahat rahat ilaçları vatandaşlarımıza ulaştırırız diye düşünüyoruz.